Of. Ah.
Gecenin karanlığında neyle uğraşıyordun yine? Bakayım, nasıl oldu bu?
Mehek, bu merhem fayda etmez.
Merhem fayda etmeyecekse ne fayda eder?
Ah.
Shaurya! Söyle! Shaurya!
Bak bu fayda eder. Sana yaramı nasıl göstereyim? O burada. Kalbimde.
Bir daha yardım etmeye gelmeyeceğim. Mahvedeceğim seni.
Mehek, hayır. Mehek.
Her seferinde oyun oynuyorsun. Shaurya. Shaurya sen... Shaurya bunlar gerçek elmas mı?
Çakma elmas olacak hali yok. Tabii ki gerçek elmas canım.
Ama bu kolye çok pahalıdır.
Ne olmuş? Sen boynuna takınca paha biçilemez oldu.
Böyle ucuz laflar etme Shaurya. Ciddi ol. Buna bu kadar para vermene ne gerek vardı? Hem biliyorsun değil mi? Ben böyle şeyleri pek sevmem. Bir şey daha. Böyle pahalı hediyeleri düğünden sonra da kabul etmeyeceğim.
Bu dünyadaki hiçbir şey senin kadar değerli değil. Hiçbir şey. Çünkü senin benim için yaptıkların paha biçilemez. Sen bana hayatı sevmeyi öğrettin.
Bu aşkımın simgesi. Senin üzerindeki hakkımın simgesi. İstesen de bunu çıkarıp kurtulamazsın. Bugün göğsüme ismini dövme yaptırdım. Ve şimdi de bileğine bunu takıyorum. İsmimi taşıyan bu bileziği asla bileğinden çıkarma. Tek istediğim sana bakan herkesin bileğinde bu bileziği ve üstündeki ismimi görmesi. Bunu herkes öğrenmeli. Mehek sadece Şorya'nındır. Sadece Şorya'nın. Bunu herkes öğrenmeli. Mehek sadece Şorya'nındır. Sadece Şorya'nın. Her bir zerrende, her bir nefesinde, her bir kalp atışında sadece benim hakkım var. Sadece benim. Gözlerinin üzerinde.
Kollarının üzerinde sadece benim hakkım var. Sadece benim. Bundan sonra seni görmeye de sadece benim hakkım var. Seni hissetmeye sadece benim hakkım var. Sana kavuşmayı büyük zorluklarla başardım. Ve seni kimseyle paylaşmam Mehek. Sen sadece benimsin. Sadece benim.
Tebrik ederim çocuklar. Düğün tarihiniz 5 gün sonraya denk geliyor.
Aa, 5 gün mü daha çok varmış.
Çünkü insan evleneceği tarihi seçemiyor.
Hey, sakın ha! Peder Bey'i etki altına almaya çalışma. Ben her şeyi görüyorum. Peder Bey'i tehdit mi edeceksin? Düğün tarihini erkene mi alacaksın ha? <laughs>
Ama baksana Shaurya. Bizim de hazırlık yapmak için biraz zamana ihtiyacımız var, öyle değil mi?
Gelinin annesi bir hediye vererek düğün tarihini kabul etmeli. Gelinin annesi kim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.